Merhaba arkadaşlar, bugün Çılgın Dino'yla kapışma ligi çekiyor.
<laughs> Evet. Bekle, ben şu şeyleri alacağım.
Hemen atıyorum istek.
Atma, atma.
Attım.
Artık çok geç. Artık çok geç.
Evet.
Gelmiyor.
Arkadaşlar e-futbolda gelebilir. O yüzden Çılgın Dino'nun kanalına bakın.
Evet.
Yani benim kanala gelmez.
E-futbol atacağım bu arada. Şimdi olayları anlatacağım da özel hayatın gizliliği var ya.
Evet.
Sosyal bilgilerden öğrendiğim tek şeyi videolara koyuyorum.
Arkadaşlar bu arada benim diziliş değişti.
Kanka atak olarak aldım.
Forvet'te 81'lik stoper var Tapsoba.
Strakosha. Tap sabah.
Kalede Strakosha var.
Tap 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 tap.
Yani orta saha defansı iyi de gol atabileceğimi sanmıyorum. Burada üşenmezsem koyarım şeyim.
Umarım ne?
Puan tablosu.
Kanka üşenir.
Hadi hiç yenemedi ya bu çılgın Dino.
Evet.
O yüzden onun için yapıyorum bu challenge'ı da.
Cem bunda da yenemezsem deliririm.
Arkadaşlar benim kadroyu görüyorsunuz. Bu arada Salzburg yaptım bu son.
Kudur kudur.
Evet benim kadro. Burada Basa'yı aldım başa.
Bende de Casillas var. Bir işe yarayacak umarım.
Evet bakın. Bir tane. Evet ve ben başlıyorum.
Evet, tek forvet.
Tapsoba. Burada da değişik oldu be.
Oğlum topu versene.
Şöyle yapak da ben böyle alıştım.
De.
Tapsoba hiçbir şey yapamıyor ki. Ha sen mi çıkardın?
Atamıyor.
Burada formam nasıl?
Kötü.
Sana sormadık herhalde. Arkadaşlar gecenin bir saatinde çekiyoruz bu videoyu.
Saat gecenin 12.
Bu arada arkadaşlar Tapsoba'yı çıkarmak yasak. Kaleci ve Tapsoba'yı bunlar da yedekler.
Şu an saat 12'de video çekiyorum.
Yani 12 değil de.
12 kanka. Yani
Arkadaşlar daha yeni 8 oluyor.
yok, niye söylüyorsun ya? Güzel.
Yok ya arkadaşlar o saat yanlış ya.
Bozmuşlar.
Of!
Soplo.
Gonzales! Son anda Gonzales.
Hocam?
Hocam Beckham'ı yere yatırdı. Tapsoba! Koş Tapsoba! Koş! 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 Tapsoba!
Nasıl?
Tapsoba!
Abi delirirsin.
Reisim benim.
Ama Casillas bir işe yaramadı yani.
Tapsoba. <laughs>
Yani bir işe yaramadı Casillas.
81'lik stoperden gol yiyen Casillas.
79'luk stoperden video dışı yiyen 98'lik kaleci. Git geri. Geri git.
Burada Tapsoba ile gol atmaya çalışacağım sadece. Tapsoba'nın da bir gol haznesi de olsun değil mi?
Bir de gol oluyormuş.
O gol. Bu arada benim kalede Strakosha var, evet. Hiç sevmediğim arkadaş kendisi.
Ederson koysaydın keşke.
Ederson'u sattım.
Aferin sana. Aferin.
Arkadaşlar kaleye Ederson'u koydum kötü oynuyor diye. Hayır, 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 hayır Messi, hayır.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Neyse 1-1. Tapsoba'dan gol yedi 81'den.
Evet.
Bir de stoper forvette.
Evet.
Yani 69'luk falan normalde.
Hop.
Forvette.
Tam 90'a. Tam 90'a.
Şimdi Tapsoba da sana hat-trick atarsa. Tapsoba hat-trick atmaya geliyor. Amacımız hat-trick atmak. Tamam. Şimdi bir tane oyuncu değişikliğini yapalım bir.
Ama sen nerede koyuyorsun? Burada ben pas atamadım.
Yeni transferimi koyacağım. Bu arada yeni transfer ettik.
Mitchell.
Adını söylemeyeceğim. Zaten görürsün. Onu koydum.
Hayır. O pas başarılı olsaydı.
Goldü var ya. 2-1. Hocam bitirin artık. Aha bak Raum.
Ron ne ya?
Raum.
Kendim mi?
Hayır.
Diyeceğim, Suarez'i koyacağım bir yere.
İki maç yaparız ya.
Aha, kayıt bende değil sonuçta.
İlk yarı 1-1. Neyse Tapsoba attı bir gol.
Ha, bir an faul sandım. Aynen ya, attı.
Messi'den de yedik golü. Neyse Allah yardımcımız olsun. Koş. Koş Beckham. Bu arada Beckham çökmüş ya. Hiçbir şey yapamadı.
Koş Beckham, koş. <laughs>
Kim atıyor? Kim gidiyor orada? Orada kim gidiyor? Yap faulü. Of.
Offside.
Penaltı mı?
Offside.
Ha.
Niye faul yapmadın? Niye faul yapmadın? Hani niye?
Faul yapacaktım da Hücumman. Benim defans iyiymiş ya. Defansif orta saha falan.
Offside.
Strakosha.
Offside oldu.
Güzel at, tamam mı Strakosha?
Offside oldu.
İyi ki bir güzel at dedik ha.
<laughs> Corners. <laughs>
Sen de Gullit yoktu değil mi? Ha, tamam. Arkadaşlar ben ona Gullit.
Gol olsaydı. Sizden. Sizden hocam.
Ya boş şey ne yapıyorsun?
Başı adamdır, başı başsızdır.
Böyle Pepe'yi koyacağım. Şeytan diyor ki koy Pepe'yi.
Bende de var Pepe. <laughs>
Strakosha. Adam mısın sen?
Değiştirmek yoktu Strakoşa'yı.
Strakosha zaten kaleciye deyim yok ki. Santrafor var. Santrafor'u da şey koymuyorum top sobaya.
Çok güzel. Bacon sapla.
Of ya. Hayır ya. Var ya. Yani illa yapacağım değil mi ben bu oyuncu?
Evet.
Of çok kötü oldu. Koş Tapsoba ya. Tapsoba. Sen hiçbir şey yapamıyorsun. Gerçi sen stopersin.
Stoper olduğu için olabilir mi? Ya kanka şey gibi. Kuşu kartalla aynı düzeye koyarsan.
Ha.
Şu an sen yerdesin.
Var ya. Hep Strakosha yüzünden ya. Ya ama ben böyle oynayamam ki.
Koş Carlos. Koş Ramos. Sergio Ramos.
Carlos mu? Beckham sen var ya hiçbir şey yapamadın bendeki Beckham'a.
Şimdi gol atıyormuş bir de. Tam 90'a.
Hadi hadi Tapsoba vur Tapsoba vur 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 Casillas. Bu ne biçim bir kurtarmaydı öyle.
Nasıl kurtardı gram gördüysem. Aga Messi'yi çıkaracağım galiba.
Korner. Pepe vur. Traore. Korner mi? Hocam korner.
Korner hocam, korner.
Messi niye çıkarıyorsun? Messi atmadı mı?
Ben çıkarmadım, attı. Oyun atıyor araba. Suarez'e atacağım ya.
Hadi Pepe.
Gol mü yedim?
Hayır. Ya ama Pepe ya. Yapmayın şöyle şeyler.
Kanka işte Casillas.
Casillas atmadı ki. Ben dışarıya attı Pepe.
Aferin. Aferin sana.
Ama böyle de olmaz ama ya. Haydi ilk mağlubiyetimi ben Strakosha yüzünden almam ya.
Hop bakalım.
Oyundan çıktı. Ben giriyorum.
Hop! <laughs>
3-1 ya, hayır.
İşte bu. İşte bu. I am happy. Happy boy.
Arkadaşlar sayacağım o golü. Bizde kıyak yok.
Happy boy.
Geç şunu ya.
<laughs>
Ramos Barça'ya gelmiş Real Madrid'den.
Santrafor. Bu ne? Kim gel?
Traore ya artık at be ya. Defeo.
Atama be ya. Atama be ya.
90+5. En azından bir 3-2 yenilelim.
Hocam?
Neyse bir maç daha oynayacağız.
Ana ya. Onda da challenge'a devam mı?
Hı hı. Koş Tapsoba bari son dakika at bir tane de.
Nasipte yoksa hayatta da yoktur. Ne videosu çekiyorsunuz?
Aga be.
Oyun videosu. Kesersin bunu. Kanka. Kanka mutlu musun?
O kadar şut çekmişim. 5 şuttan. Nasıl öyle ya?
Bak kanka 5'te 2, 4'te 4.
Var ya 1-0 öne geçtim. Bir daha oynayacağız.
Yaşasın. Tamam.
Bunu yenmem lazım. Arkadaşlar ilk mağlubiyetim ya. Ben niye böyle bir challenge yapıyorum ki?
İşte bu ilk galibiyetim ya. İlk galibiyete bak ya.
Arkadaşlar 6 puanım ne var?
İlk galibiyet.
Hava atıyor.
Senin kaç var?
Benim 14 mi? 17 mi ne?
Bruh.
14 galiba.
Hadi reddedelim. Reddettim. Bak reddettim. Mevcut değil diyor. Bak o yüzden bak kabul edeceğim şimdi. Kabul edeceğim.
Hadi.
Ya bug oldu, ben ne yapabilirim? Koş özgürce rüzgarda. Hadi koş.
Arkadaşlar keseceğim, çok çok yer var. İlk maçı yenildik yo. Tapsoba attı da. 2 gol daha atması lazım. Bir maçta hat-trick yapabilir mi sence? Ya ama Casillas onu nasıl kurtar? Arkadaşlar bu arada edit yapacağım.
Nerede?
Yani bu bizim kapışma ligine özel edit yapabilirsiniz.
Komik montaj. Evet yapabilirsiniz.
Komik montaj ya da böyle havalı edit falan.
Avli. Casillas büyük kurtarış.
Ha.
Sende de mi Gonzalez var?
Bir de Tapsoba'nın.
Sende de mi Gonzalez var?
Gonzalez'i normalde yedeklere koyuyordum.
Bu sefer oyunda. Vay canına.
Bu dizilişte öyle.
Vay canına.
Tapsoba. Bak senden hat-trick bekliyorum.
Taptopu inşallah atamazsın.
Al.
Kanka oradan
İnşallah Messi atamaz. İnşallah Messi kırmızı kart görür.
görsün. Başka oyuncum yok. Hayır, hayır, hayır.
Yani Tapsoba.
No, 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 no.
Öyle sırf stopersin diye şey yapıyorum.
Sü bağlantı koptu.
Kimin?
İkimizin.
Bağlantı kopamaz ki.
999 MS diyor. MS'nin okunuşu ne?
Bilmiyorum ki. Heh.
Pü. Aa, çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı.
Ben oynayamıyorum ki. Kill. Traore yap ortayı. Tapsoba.
Sen biraz geridesin.
Arkadaşlar da böyle oluyor.
Top oluyor böyle arada.
Tapsoba. İkinci gole. Ama bir önceki maçta böyle Tapsoba bu dakikalarda falan ileriye geçmişti. Sonra ne olduğunu hatırlıyorum. Messi, Beckham, Wright. Gullit. Senden bir şeyler bekledim bu maç. Benim çoğu forvetim hala bir şey yapamadılar ya. Çoğu şey. Mesela Traore. Ne yaptın?
Ha, o nasıl forvet?
Kim? Koşu başlattım yanlışlıkla.
Top sende değil ki. İşte. Right.
Oo!
Ya vurmadı. Vurmadı. Çok sinir.
Ver. Oo, yok böyle bir şey. <laughs> Var ya çok kötü bir internetim var.
Sanki ben de şu an sıfırım.
Arkadaşlar. Boş verin. Yap faulü Mitchell. Ya sakatla şu Messi'yi. Sinirlerim bozdu. Attı bir tane. Hocam ne oldu?
Hocam?
Faul yaptın.
Ya hocam hiçbir şey yok hocam. Elledim hocam ya. Ellemek de mi suç?
Ha dedin. Evet.
Gonzalez.
Öyle pas olmaz.
Hadi be. Bu maçı kazanır mıyız? Alır mıyız?
Alırsın alırsın.
Var ya zaten bir maçı kaybettim.
Geleceğinde alırsın. Şu an internetimiz arkadaşlar.
Var ya.
Bimcell.
Çöküyor internet, çöküyor, çöküyor.
Bimcell, Bimcell. Kanka Bimcell.
Ha, benim internet.
Sen Aktürkoğlu mu var?
Ya sol bek koydum orta sahaya.
Ha! İşte bu be. İşte bu. Tamam ya. Çakarız ya bence.
Gene yenileceğiz.
Bence bir tane çakarım dibine ya.
Hayır, ben iki mağlubiyet almam bir gün bir videoda. Bu ara bazen ne yaptığımı tam göremiyorum.
Oğlum ben çok net görüyorum sanki.
Koşuyor şu an Messi.
Oğlum sen orada mısın ya? Sen geride kalıyorsun. P P P P çok tatlı değil. Şu an böyle çocukluğu Pepe ile geçenler küfür etti.
Mesela ben çok Pepe hayranıydım ben var ya.
<laughs>
Bu arada internetim öyle kötü ki benim.
Tamam.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
<laughs> Bile bile lades. Bile bile lades kanka.
Bu arada arkadaşlar internetim çok kötü, artık basıyorum pasa. Yani ne olursa. Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse de al kanka. Kanka çok iyi kendi kalene asist yap.
Ya hayır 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 hayır.
Kanka asist mük asist. Asiste bak ya.
Ama böyle bir şey olmaz ya. İnternet kötü.
Bana ne? Bilimsel kullan. Fual. Fual var hocam. Fual yaptı. Fual ver.
Defe atman lazım.
Hocam.
<laughs> Faul ver dedi, faul verdi adam.
Adam işini yapmayı bilmiyor.
<laughs> Faul verdi işte. Senin istediğini yaptı. Ama Strakosha yok böyle bir şey.
Kanka bebek bile kendi kalesine atmıyor.
Til 2-1.
Kanka bir daha kendi kalene atacaksın ya bence.
Hayır.
Allah'ım ne olur kendi kalesine bir tane sapla.
Var ya Strakosha senin yüzünden gol yedik.
Kendi kalesine böyle free kick çeksin. Ya da bana faul yapsın. Bak dibinden kaçırmış Casillas.
<laughs> Bir de Casillas çok iyi diyor ya.
Ama senin kadro iyi ya.
Var ya Raum'u gittim sol beki gittim orta sahaya koydum.
Bana ne?
Neyse internet güzeldi, düzeldi.
Keşke düzelmeseydi.
İstersen bir maç daha yapalım. Ama yapmayalım.
Faul, faul, faul.
Hocam ya, hocam hiçbir şey yok ama.
Bacon. Oradan saplarsa bacon.
<laughs> Buradan atarsa var ya.
Oyunu sil.
6-0 sayarım. Ama maalesef.
Laurent. Strakosha.
Tamam.
Kaleciliği öğreneceğim vakit olmasın. Bir dakika. Yani ne offside?
Ne oldu? Offside.
86. Tamam ya.
2-1 var ya. Bir maç kaybedip bir kazanacağım.
Ya orada topu alabilsem.
Bu arada kornerde.
Bana ne?
Korner olacaktı.
Messi gitti. Messi goodbye. Messi goodbye mod on.
Ne yapıyorsun kanka? Hayır!
Hayır.
Strakosha bana siz oynuyor ya. Strakosha sen dalga mı geçiyorsun?
Strakoşa'ya atıyor. Ya gol olsaydı o.
O nasıl bir atıştı?
Bir şey, o gol olacaktı. Çok iyi olurdu. Skor geldi. Skor. Esela geldi. Esela. Skor.
Hocam bitirin.
2-1.
İstersen bir maç daha atalım.
Atalım.
Tamam. Arkadaşlar ilk defa 3 maç oynuyoruz.
Harbi.
Bu son maç ama kesin.
Ve birini de kazandım.
O maçı kaybettim.
Elim üşüyor. Elim üşüyor.
Neyse bir maç kazandım, bir maç kaybettim.
Elim üşüyor. Elim üşüyor.
Şimdi de kesin var ya berabere kalacağız.
Amin.
Var ya arkadaşlar 3 golü de ben attım.
Amin. Yo, 2 gol attım.
3 golü ben attım ya.
2 gol attın.
3.
2 bu maçta 2 gol attın.
Bir gol Tapsoba, bir gol Strakosha, bir gol Til.
Ben bu maçtan bahsediyorum.
Sen bir gol bile atamadın ki. 3 gol de ben attım zaten. Tapsoba, Strakosha, Til.
Hangi maçta?
Bu maç az önce.
Oğlum orada 2 gol attın.
İşte 3. Bak 3 gol de ben attım. Strakosha atmadı mı kendi kalesine?
Ha.
3 gol de ben attım.
Ya tamam.
Ama o gol internet yüzünden oldu. Yoksa 2-0'dı. Ama ben onu nasıl yedim, ağlayacağım ya.
Tamam ya, çok iyi kendi kalene asist yapıyorsun.
Ama Til de çok güzel attı.
Ha. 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 Kayıt duruyor mu kayıt? Kayıt duruyor mu? Kayıt duruyor musun?
Arkadaşlar 64 GB mı?
Aa, bu video tam tamına 100 milyon like.
Arkadaşlar Strakoşa'nın rezilliğine Allah Allah cezanı vermesi Strakosha yazın.
Bu videoya 1 like gel. Bu videoya 5 like gelecek.
Herkese kalp atacağım. Yazın herkese.
Aynen. Aynen yazın. Benim kanalımda da yazın. Yok, bununkine yazın.
Ya ben bu kadroya nasıl yenildim ya? Bu arada senin kısaltman ne oradaki? Mal. <laughs> Şimdi gaza geldi. Değil mi?
<laughs> Ya ben orada araya bastım. Neden oraya atıyorsun? İleri zekalı.
Orada diyeceğimi anlayanlar var bence. Ama kötü kelimeler kullanmamaya çalışıyorum. Ya sen bana mı pas attın az önce?
Burada hiç kırmızı kart çıkmadı. Hiç kırmızıyla sarı kart çıkmadı.
Çıktı.
Daha çıkmadı hiç.
Çıktı. Hayır. Kaleci vuruşu olarak çıktı. Mitchell çıktı, Mitchell.
<laughs> Raum girdi. Beckham. Ya düzgün verin şu pasları. Moralim mi bozuldu şimdi ya? Bir oradan kendi kalesine atar.
Ama güzel attı ya.
Sen dokundun mu orada?
<laughs>
Ha.
Ya niye dokunmuyorsun? Cici atalım. Havamız olsun. Hayır. Kendi kalene niye atmıyorsun Strakosha?
Var ya Strakoş'u
Takım ruhu Strakosha. Biraz golcü ol. Hayır, ben yine Çile izin veremem.
Gullit'te ver o zaman.
Gullit'e de vermiyorum. Gullit sınır kapısını geçmesin. Salih.
Benim paslar niye gitmiyor? Ben Salih'i sattım.
Benim paslar çok güzel gidiyor. Bende adam oyuncu yok ki.
Hocam! Yok hocam yatırdı adamı yere.
<laughs> Pozisyon temiz. Pü.
Oy! Of!
Pü.
Aa!
Right. Yapıyor. <laughs> Kanka bak, hop kurtarırsın.
<laughs> Anne!
Hop yersin.
Var ya Strakoş'a bir gol bir asist yaptı bugün.
<laughs> Evet.
Ya madem kurtarırsın niye adama doğru?
Harbi.
Ya bu ne biçim bir şey?
Harbi.
Atma şu adama.
Harbi kanka, Strakosha bize oynuyor bu arada.
Ha siz 12 kişi oynuyorsunuz, biz 10 kişi.
<laughs> Messi size verdi.
Ya böyle adam olmaz olsun ama ya.
Ama var kanka. Ama öyle bir adam var.
Ne oldu? Ha.
Fuar mı? Bacon mı? Kimden gitti Bacon?
Ben değiştirdim. Defe'ye koydum. Öyle adam var ya bizim.
Bir dakika çok. Aa, bizim meşhur Atta olan adam.
Var ya santraforları artık orta sahaya koymaya başladım. Öyle bir delilik yaptım.
<laughs> İleri zeka.
Tapsoba bu maç ne oldu sana? Ne oldu sana?
1-0. Wright gitti. Sen Messi gitti.
Aa, Messi yerine Suarez girdi. Suarez bu arada sağ bek.
Bana ne?
Sağ kanatta oynuyor mu Suarez? Var ya ondan gol yersem var ya ağlarım.
Kanka koyarsan oynar. Pü. Çok gol oluyordu.
Dokunma.
Bir de oradan gol oluyormuş kanka. Böyle füze gibi gelip gol çakıyormuş. Topun da iradesi var. Kanka bir kaleciye at ya biraz.
2-0. 2-0. 2-0. 2-0. 2-0. Sapla.
Ya ne oldu size çocuklar?
Ay kanka onlar senden yaşlı bu arada.
Bizimkiler. Ne oldu arkadaşlar size ya? Tek sizin koçunuz olarak size kızıyorum, kınıyorum size.
Kanka onlar seni 100 milyon katı.
Ya böyle bir skor olmaz olsun.
Kanka onlar seni bir kınar.
Yani teknik direktörüm burada. Öyle bir gol atın ya.
Teknik.
Bir gol, bir gol. Bir gol mü atmak zor?
Bir gol, bir gol. Strakoş'a bir gol at. Niye gol atmıyorsun Stra? Strosh, Strong out.
Tapsoba! Tapsoba ne yapıyor? Oo, Tapsoba! Tapsoba! Ben niye seviniyorsam zaten yeniliyoruz.
<laughs> Aynen. Şey, sabah olduğu için sevinip
Til var ya, Til var ya bu maç bayağı şey yaptı Til.
saldı.
Hayır, Til çok iyi. Beckham yerine Beckham'dan formayı aldı. Söyleyeyim. Defe'ye koş. Koş Defe artık. Dalacağım da direkt.
Kanka faul yapsana ya.
Ama ya ama.
Hadi al, al, çek geri. Senden çıksın ya.
<laughs> Bak çektim. Hocam ya.
<laughs> Kanka.
Var ya Bright hat-trick yaparsa ağlarım.
İnş, inş kanka.
Ya Bright sen bir rahat durmayacaksın mı kanka?
Durmayacak kanka. Onun öyle bir huycu var.
Hadi bendeki Bright. Ver Tapsoba'ya. Of, o gol olsa var ya.
Gol olsa harbiden intihar. Yani.
Sezonun golü. Yılın golü.
Niye bu?
<gasps> Tapsoba. Tam 90'a gidiyordu var ya.
He kanka oradan bir 90 girsin ya bak oyun benim telefonda daha yeri var mı yok mu? Görürsün.
Var ya yılın golü olurdu.
Kanka bir şey sen
Of.
hocam
Faul yapacaktım. Tam Defeo.
yapsana ya.
Tapsoba. Ver Wright'a. Wright.
90 artı 3 buradan.
Kaleci çıkmış kalesinden.
Nasıl? Nasıl? Nerede? Ceza sahası dışı. 2-1.
İki maç yenildik. Arkadaşlar görüşürüz. Siz de disiplin.
Ah, I'm happy.
Gel.
Mutluyum.
Tapsoba 3 gol attı ama her maç.
Sıdra Koşan'ın da bir golü var. Atlamayalım onu.
Bay bay.
Lütfen please.